Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Minecraft serisinin İstanbul'dan sonraki ilk bölümüne hoş geldiniz. Neden böyle söyledim? Çünkü bu üç mü dört mü onu bilemedim. Evet. Ee, benim yayınlamadığım bir video var. Zannedersem öyle. Evet, zannedersem değil, hakikaten öyle. Yayınlamadığım bir tane video var. Yayınlayamadığım video. Çünkü onun montajı patates olmuş. Ben İstanbul'a gitmeden önce. Telaşla bir şeyler yapmışım herhalde. Sıçmışım videonun içine. Ses böyle geriden geliyor, ileriden geliyor. <clears throat> Ne olduğunu anlamadım. Falandır filandır, daha fazla uzatmadan e, yeni bölümü çekeceğim. Zaten gereksiz bir şeydi. Madende geçiyordu anladığım kadarıyla. Bir de burayı yapmıştım herhalde. Öyle bir şeydi. Taşım bittiydi en son. Niye W ile hızlı gitmiyor bu? Hızlı, niye hızlanmıyor? Hızlansana lan. Page mi geldi? Ne oldu oğlum? Shift'e basınca mı? Yok, shift'e basınca da değil. Hızlı koşmuyor şu an. Ben ve ben sinirliyim. Hızlı koşsana gerizekalı. Bu oyunda en çok kullandığım özellik benim hızlı koşması. Niye koşmuyor bu? Baksana W'ye basıyorum basıyorum koşmuyor. Allah Allah. Bak bak koş, ben bu nasıl, neyse. Ee, bu sorunu ileride çözeriz. Ben en son bu e, siktir boktan evin temelini atmıştım. Altına bakayım bir ne durumdaymış. Ha iyi, altını doldurabilmişim en azından, öyle bir gelişme yaşamışız. Şuralarda bir yerde bitmiş taşım. Ha, hızlandı. Değil mi? Bakayım. Galiba. Bilmiyorum. Bir hiç bilmiyorum. E, kafa yoramayacağım şimdi ona. Şu an ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Burayı bitirip buraya zımbırtıdan takıp şu olaydan yap yapıp işte eve bitireceğiz işte ya. Ben maden kazmaya gidiyorum. Ee, şuraya maden açmıştım değil mi? Buradan aşağıya doğru taş kazacağım. Hem maden arama maksadı hem de taş arama maksadıyla çok tatlı bir şekilde. Hatta ben maden de bulmuştum herhalde. Hatırlamıyorum oğlum. İstanbul'a gittim Kontak beşe. Kontak değil, kontakt. Gittikten sonra her şeyi unuttum. Ne oldu ne bitti. Hiç detaylı bir bilgim yok. Şu tarafa doğru mu gideyim? Şu tarafa doğru gideceğim. Kaçıncı kattayız abi? F üç aç bir altmış dokuzuncu kat. Buradan açılacak o zaman. Şöyle aşağı kazalım da su altına doğru kazmak istiyorum ben. Evet. Bu şekilde devam. Evet. Taşlar da gelsin bir yandan. Bu arada ben de size şarkı söyleyeyim. Aerials in the sky. Mesaj geldi.
Ne kadar <clears throat> tizleşiyor, zırtlaşıyor böyle değil mi? Çok itici değil mi? Çok şey değil mi? Rahatsız edici değil mi? Baksana. Ee, o ses ne lan? Maden değil mi? Yok, maden değil. Zindan. Galiba. Neyse. Takılmaya devam böyle. Areas in the sky. <laughs> Üf. <clears throat> Onu kontrol etmek lazım söylerken ama konsantre olmak gerekiyor. Şu an konsantre olamam çünkü hep sağ solda gözüm. Sağda solda demir memir arıyorum böyle. Bir şeyler arıyorum. Evet. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Kaçıncı kattayız yavrum biz? Kömür çıktı. Toprak çıktı. Evet galiba burada, dur bakayım. Oo, bakır cevheri. Vay vay vay. Vay vay, Galacticraft Ore. Core. Wow. Ah siktir, elimde patladı. Meşale yok mu abi? Var. Areas in the sky. Şuradan devam edeyim de. Şuraya lak diye bir tane de oraya koymaya gerek yok. Ona hiç hacet yok. Buradan ben yukarı çıkıp kendime taş kazmalar falanlar filanlar yapıp aşağıdan madenleri kazmak kazmak suretiyle vasıtasıyla devam edeceğim. Evet. Vasıtası olmadı orada. Sureti daha uygun bir kelime, tabir. Evet. En çok yorulduğum video çekerken en çok yorulduğum seri Minecraft. Neden? Neden diye bir sorun. Çünkü oyun o kadar heyecansız geçiyor ki her şey bana bağlı. Benim konuşmam lazım. Yoksa bu oyun bok olur yani. Yanlışım, yanlışım varsa söyleyin. Yanlışım varsa yanlışsın lan sen eşoğlu eşek falan bir şeyler deyin yani. Beni böyle rencide edin yanlışım varsa ama yok işte, ne yapalım. Ben bir susayım bakayım. Bok gibi olmaz mı bu video? Olur. Şu geri zekalı zombi gelene kadar iki buçuk dakika geçecek. O mal zombi gelene kadar da eğer ben konuşmazsam sıkıcı olacak, evet. İki buçuk dakika diyene kadar geldi hayvan ol hayvan. Ne hızlıymış lan. Ama çıkamayacak işte. Al işte burada sıkıldı artık oyun bak. Adam çıkamıyor. Orada bakıyor. Angut gel. Gel gel geri zekalı gel. Ha öl. Ne kadar heyecanlı. Neyse. Şuna koyduktan sonra ne yapıyordum ben? Buraya da aynı zımbırtıyı yapacaktık. Şu şekil. Evet. Tamam. Şimdi buraya cam lazım. Oo, çok tatlı. Ben galiba bu tasarımın aynısını daha önce yapmıştım ama emin de değilim. Şöyle üstünü kapatalım. Acaba yaptım mı daha önce aynısını? Şu an yaptığım bir şeyi tekrar mı ediyorum? Çünkü Minecraft'ta benim yaptığım evler genellikle birbirinin kopyası olurdu. Bunu da buraya koy. Buraya neye koyalım? Bunu böyle koyalım. Demir, demir külçesi var. O zaman çubukları getir abi. Bunu böyle getir. Şuradan iki tane alayım ben. Üç alayım hatta. Bunları böyle getir. Bir tane kürek alayım. Bundan da bir tane. Tamam. Bu bana yeter. Bir yıl yeter bu bana. Ee, kömür yok mu? Var. Gel abicim. Gel ablacım. Gel abicim. Gel ablacım. Gel. Of, pazarcılık yapasım geldi.
Çok saçma bir örnek oldu. Neyse. <clears throat> Hadi in. Yürü. Areas in the sky. Havuç. Burada kısımlara ayrılıyor. Onlar eninde sonunda kaybolacağım ben bir gün oralarda. Gerçi başlangıç olduğu için kaybolmam da. İleride böyle fazla fazla lüzumsuz boşluklara ayrılırsa bu bana sıkıntı yaratır. Bu taraftan mı ilerliyordum, bu taraftan mı? Bu taraftan ayrı bir kazdım. Evet, bu öbür şu taraftaki ilk kazdığımda bu. Şimdi kazacağım. Topraklar falan var bak. Yeni. Taze burası. Maden her yer. In the sky. Gün yüzüne ulaşacağız herhalde. Şuradan ben kazsam ee, toprak ne? Ağaçlar. Yüzey, yüzeye ulaşacağım büyük ihtimalle. Çünkü bu şey olduğu için yamaçtan aşağı indiğimiz için şu an yeraltı da ona göre şekilleniyor. Aynı zamanda kömür topluyorum. Evet. Areas in the sky. Böyle remixler yapıyorum ben kendim tabi. Çocukluğumdan beri her türlü şarkıyı böyle kendim söylerken illa bir saçmalık, böyle üfürük efekti falan bir şeyler koyarım. Bir kere yaptım arkadaşın yanında, çok pis taşak geçtiler. Bir daha da topluluk içinde yapmadım ta ki şu ana kadar. Yaklaşık bir Minecraft videosunu elli bin kişi izliyor ortalama. <clears throat> Ve yaklaşık elli bin kişinin otuz beş bini buraya kadar izlemiş olsa otuz beş bin kişiye şu an rezil oldum. Evet. Modu değiştirmem lazım hemen. Cane cane cane. Şu daha da kötü. <laughs> Sıçtı sıvıyor. Bak en sevmediğim şey. Geldik buraya yine. Tepeden böyle ağır ağır düşüyor. Yavaş yavaş kazıyorsun. En sevmediğim şey. Ama bunu da seviyorum bak. Şu Kertus Kuvars mı? Sertus Cuvars mı? Certus Zarzars mı? Ne, ne boksa artık ondan e, işlemini bilmemiş bilmiyor olmama rağmen her modda var bu. Yogbox'ta da vardı. Hexit'te de vardı. E, alıp alıp dururum. Hiçbir zaman kullanmadım. Bak bir tane daha çıktı. Ne bok bu? Neye yarıyor? Ne oğlum bunun amacı ne? İşlemi ne bunun? Kaçıncı kattayız? otuz dört. Yer altına inmişim. Deniz seviyesini aş şey yapmışız, aşındırmışız. Petrol bulduk! Allah! Petrol bulduk! Hocam getirin. Rafineri kuracağız buraya. Petrol kuracağız. Zengin olduk ya. Zengin olduk. Amerika götümüzü sikecek. Petrol bulduk. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Askeriyeyi hemen geliştirmem lazım. Yoksa burada felak... Petrole düşüyordum. Boğulacaktım az daha. Ha, marble. In the sky. <laughs> Nasıl bir ruh halim var lan benim şu an. Ne, ne, ne. Bu ne lan? Toz geldi. Ayrıyetten toz mu çıkıyor? Kuvartsmış o. Bu kuvars.
Ne boksa ya. Kas. Petrolü biraz inceleyelim bakalım ne çıkacak. Vay vay vay. Nereden geliyor kaynağı? Kaynak bu kadar. Evet, kaynak buymuş. Şurada küçücük bir petrol kaynağı bulduk. Hayırlı olsun. Vatanı millet hayırlı olsun. İleride uzaya çıkarken bunu kullanacağız galiba. Bilmiyorum. Petrolle mi çıkılıyor uzaya? Uranyumla çıkılıyor olması lazım. Ben öyledir diye düşündüm ama emin de değilim yani. Buradan aşağı doğru kazmaya devam. <clears throat> İstikbal aşağıda. Madenler aşağıda. Şöyle bir kapat. Burayı böyle işaretleyeyim de bol bol şeyle bizim e, madenle etrafını da açalım da dikkat çeksin yani. Ben yoksa kaybederim burayı. Buradan başlayalım açmaya. Böyle ikili, hadi iki şerite geçti. Trafik kuralları falan değişiyor burada. Tepesi bile açılıyor yani o derece. O kadar kudretli bir şey var burada. Kanunlar burada yer değiştirmiş. Her şey değişmiş burada. Tamam, bu kadar yeter. Bokunla çıkarmanın lüzumu yok yani. Tamam, bu yeter ya. Buradan dümdüz devam. Buradan. Evet, tam buradan. <clears throat> Kaz böyle. Az siktir. Areas in the sky. Aa, geldik bir yere. Şunu bir arkaya koyayım da ben. Ha şöyle. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan burada, anırıp kanırıyorsunuz? Neler dönüyor oğlum burada? Çok güzel şeyler dönüyor. Burada bayağı maden var. Buradan bana sağlam ekmek çıkar hocam. Gel bir. Şuralara bir bakayım neler dönüyor burada. Burada su var. Suyun geldiği bir maden, akıntı, sızıntı, akarsu, makarsu falan filan, yeraltı suları. Coğrafya. Y G S coğrafya. <laughs> Aklıma işlemiş. In the sky. Aynı boku da söyleyip duruyorum. Bak bir şarkı bende böyle bağımlılık yapıyor. Ee, ben videoları arda arda çektiğim için yaklaşık bir on bölüm şey oldu. Minecraft'ın yaklaşık on bölümünde Fettahcan boş bardak söyleyip duruyorum böyle. Yani şarkı iki hafta falan etkisinde kaldım. on bölümü etkilemiş o iki hafta. Belki daha fazla. Boş bardak bir gün taşar diye öyle devam ediyor. Onu da nereden duydum? Ben radyo falan dinlemem çok da.
Anneni sikeyim, ne oluyor? E bir A K F M dinliyorum. Onun dışında şey, Müyap'a girdim. En popüler kısmına geldim. Merak ettim acaba ne var? Türkiye'de popüler şarkı nedir? Merak ettim bunu. Bu en popüler şarkı buymuş. En tepede duruyor. En tepede bu değildi. Şey vardı. Yıldız Tilbe'nin şarkısı vardı. Ya sev ya terk et miydi? Neydi lan o? <laughs> Garip bir şarkıydı. Şeyle. Ragga Oktay'la. <laughs> Selo papucu yarım çık dışarıya. Ragga Oktay. Ben öyle biliyorum onu. Öyle cool cool şarkılarla değil de Selo papucu yarım çık dışarı oynayalım. Adamın kariyerindeki utanç şeyi herhalde. Utanç kaynağı. Turkcell reklamlarında vardı ya bir tane Selo. Sempatik bir çocuk vardı böyle. Ragga işte o. Yalnız bunun nereye çıkıyor abi? Petrol, petrol, bir tane daha petrol. Şunu bir kapat. Hay Allah belanı, ne oluyor? Burada ne oluyor şu an? Evet, zombi var. Çok şaşırtıcı bir olay. Buraya bunu koyalım. Burada bitiyormuş. O zaman madenleri topluyorum. Buradan aşağı iniyorum. Sonra ne yapıyorum bilmiyorum. Şunları bir alalım, bakacağız. Şunu da al da. Ya da dursun burada, medeniyetimin belirtisi olsun. Gel böyle. Aha. Maden. Bayılırım. Demir. En sevdiğim madendir benim. Demir cevheri. En sevdiğim. Favorim yani. O ses ne? Çirkin bir ses. Hoş değil yani. Alsana oğlum onu. Şunu al bari. Hah. Çok çirkin bir yaratık var değil mi orada? Iiii. Pislik küçük zombi. En nefret ettiğim küçük zombi. Allah belanı versin senin. Öldü. Şerefsiz. Buraya düşen maden yok mu lan? Almaya çalıştım ben ama. Şurayı bir kapatmam lazım kademeli şekilde. Ya da gerek yok, şöyle tek kaynağı koyayım bitsin. Bu kadar. <clears throat> Neymiş bu? Le lead ore. Bu ne? Alüminyum. Bundan kablo mablo yapıyoruz. Alüminyum var ya, çok önemli yani. Bu bayağı lazım. Ha, yukarıda ne var? Şöyle koy bakayım. Bunu da kas. Ne çıktı şimdi? Burada yine o zımbırtı. O lanet olası madenden var. Arkada ne var? Alüminyum falan istiyorum oğlum ben.
Buraya geldim yer zaten. Oradan devam etmeyeceğim. Buradan devam edeceğim ben. Şunu bir kapat. Şunu da kapat. Aşağıda bir şeyler dönüyor ama hiç niyetli değilim bakmaya. <clears throat> Yavaştan kenardan yeri kaza kaza ineriz. Ah sikeyim ağzını. Ya nereden geldin de girdin deldin burayı. Seslere meslere bak ya oğlum. Her yerden baskın veriyor, patlıyor. Ne indim aşağı, hadi bak. Ay! Gece gece bir gerildim lan oğlum, bire bassana, bütün elime gelen elime geçirdim yere attım ya. Ulan şerefsiz öl. Allah belanı versin senin. Aklım çıktı. Göt. In the sky. Gece gece titreme geldi. Üstümde zaten röpte şambır var. Bornoz. Halk arasında. Ne var yanımda? üç silver falan filan, on dört alüminyum. Bunlarla yani dişimin kovuğunu doldurmaz bunlar. Orada sarı bir tane maden gördüm. Gözüme kestirdim, alacağım onu. Ne acaba o? In the sky. Şu koltuğu bari geriye doğru yaslayayım. Oh. Rahat rahat oynayayım. Tam şu an şeye benziyorum. South Park'ın bir bölümü vardı. Ee, neydi lan o? Şunu kes. Dur hatırlayacağım. World of Warcraft bölümü vardı. Orada bir tane boss vardı. Yani şey. Ha bütün e, serverdaki bütün oyuncuları öldüren bir eleman. G M'ler falan hiçbir şey yapamıyordu adama. Aynı onun gibiyim şu an. Öküz gibiyim. Tam böyle sığır gibi yaslandım arkama. Minecraft'ta maden topluyorum. Fotoğrafımı çek, bu var ya dünya çapında yayılır yani. Böyle bir rezil tip olamaz. Üstümde bornoz zaten. <laughs> Özellikle o. <laughs> En komiği. Orada yaratık var. Şuraya at. Bunu at. Ee, bunu at. Şunu da at. Tamam. Bunu al. Kazmaya devam hocam. Kaza kaza kazanacağız yani. Kazana. Kazana. Kazanacağız. Oğlum böyle durunca insan mal oluyormuş ha. Şu an fena mala bağladım. Biri mi geliyor? Biri mi geliyor? Ayak seslerinden anladığım kadarıyla biri geliyor ama emin de değilim. Neyse kaz. Kaz o ne lan? Ha, o ne lan? Ha, bugmuş tamam. Bug ya da hangisini beğenirsen artık. Şimdi burada aha bu neymiş lan? Ya, vay vay vay. İşte bundan uranyum oluyor bu. Bunu ısıtıyorsun, uranyuma dönüşüyor. Bunu eline aldığın zaman patates oluyorsun. Zehirden, radyasyondan geberiyorsun hocam. Neyle kapatacağım burayı?
Aa! Aa! Hayır! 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 Allah'ıma kitabıma ölüyordum lan! Ölüyordum, bu kadar eşyayla ölüyordum şimdi. Gel böyle. Ye çabuk. Çabuk canım yükselsin. Çabuk, olamaz böyle bir şey. Felaket ya. Oo, çok kötü. Çok kötü. Çok çok kötü. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ağlayacaktım ya. Kalıbımdan utanmayıp ağlayacaktım. Ki ağlamak da hakkımdır yani. Ya bu tin. Bu da çok mühim. Yanlış hatırlamıyorsam bu da çok mühimdi yani. Alüminyum. Bunlardan bayağı bir kol kol bulmamız lazım. Damar damar alüminyum bulmamız lazım ki eee, kablo ihtiyacını karşılasın. Çünkü enerji enerji e, mesela <clears throat> bir tane fabrikatör ne, ne? Mont, montaj assembler falan öyle bir şey yapacaksın. Eee, ona gerekli enerji taşımak için kablo lazım. Yani enerji normal jeneratöre enerji yükledim bir şekilde. Ondan sonra o enerjiyi taşımak için kablo gerekiyor. Kablo da alüminyumdan yapılıyor. E başka şeylerden de yapılıyor ama en iyisi alüminyum başlangıç için. Altın cevheri. Bu da neye yarıyordu ya? Unuttum şu an, hatırlayamıyorum ama. Oo, silver. Elmas yok mu ya? Elmas lazım devreler için. In the sky. Gerçi silver elmas mıydı? Yok değildi değil mi? Silver elmas değil, silver gümüş değil miydi lan? Kafam iyice patates oldu. Sesler buradan bir yerden geliyor mu? Nereden geliyor? Şurada, şu taraf, şu taraflar. Maden var orada, burada da var. Kaz bunları ya. Lazım bunlar. In the sky. Bu tarafta ne var? Orayı bulmam lazım artık. Onu bulursam yeni bir geçit açılıyor çünkü. Daha fazla maden yani. Kaz abi. Bununla değil, bununla ha. Kaz. Burada var. Şurada var. Yanlarda sağ tarafta kalıyor anladığım kadarıyla ama bakacağız şimdi, öğreniriz. Solda da kalıyor. Nerede kalıyor? Nerede bu? Allah delireceğim. Kaz bakayım, çakmak taşı.
Nerede ya? Burada mı? Kömür. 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 Kömürden bol bir şey yok zaten. Gel böyle. Yukarıda mı? Allah petrol. Aman petrol. Canım petrol. La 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 la. Benim petrol. <clears throat> Böyle miydi lan o şarkı? Ajda Pekkan'ın mıydı? Sezen Aksu'nun muydu? Aman petrol, canım petrol. Galiba e, Eurovision'a o şarkıyla gittiydik o yıl. Öyle dönemlerden geçti bu ülke. Bu ülke neler gördü geçirdi. Ee, gide. Şu kaynağı kapatmam lazım abi. Çok sikko bir durum çünkü. Aşağıda bir ton maden var. O kaynak yüzünden o madenlere erişemiyorum. Bu kaynak galiba yüzeysel bir kaynak. Bu ne lan? Tek bir yere bağlı değil herhalde bu. Evet değil. Buralar komple kaynak. Evet. Şuradan çık bir. Şuradan bir çık. Allah belanı versin. Çık şunu sikkoyu kaz be. Fıttı fıttıracağım şimdi ya. Kapat lan burayı. Ananı bacını sikeyim. Onu kapatma geri zekalı. Bak sinirlerim bozuldu. Sinirlerim boşaldı. Delireceğim. Şu yüzeyi kapatalım da. Aşağı gitmesin artık. Heh. Ne oldu? Allah ben kaldım aşağıda. Hay ağzına sıçayım. Gerildim lan. Nereden girdin de buraya ben çıkamıyorum şu an. Bu ne, bu nereden geliyor ya? Kaynağı kapatamadık mı hala? Kapatamamışız kaynağı. Her yer kaynak ya. Of. Of. Boğulacağım. Alüminyumlara bak. Alacağım onları ben, bana ne? Kuantum var oğlum aşağıda. Kuantum var, kuantum. Alamıyorum kuantumu. Çık yukarı. Çık, boğulacağım. <gasps> Dur onu bir ayarlamak lazım. Aksiyona girdi oyun ya. Çılgın atıyor oyun. Bu ne amına koyayım? Ya şu geri zekalıyı da koy gitsin, başlayacağım marble'ına.
Şunu da kapat. Buradan ne geliyor Allah aşkına? Her yerden bir şey geliyor. Şunu da sikerim şimdi seninle. Ee, böyle, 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 böyle. Başka? Ee, başka. Şuralarda. Alttan devam ediyor. Evet, tam düşündüğüm gibi büyük sıçış yani.